Burada tek bir kuruş bile bütçeye gitmeyecek.
Bir şark kurnazlığıyla hem savunma sanayisi gibi hassas bir konuyu kullanarak vatandaşların da itiraz etmeyeceği bir konuda bu şekilde bir vergileme yapmak hiç doğru değil, adil değil.
Her şeye vergi ödüyoruz.
Vergide eşitlik sağlayacağını iddia eden AK Parti hükümetinin aradaki makası açacak yeni vergi paketi hazır.
Dün açık konuşayım, 100 bin lira <laughs> kredi kartı limitim vardı. Bunu duyar duymaz 99 bin liraya çektim sırf.
İndirdiniz hemen.
Evet, hemen indirdim. Sırf yani vergilendirmemek için.
Tartışma yaratan torba yasa teklifi Salı günü Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nun önüne gelecek.
Normalde çok kazanan vermesi lazım. Yani adalet yok. Az kazanan çok, tam tersi oluyor yani.
Samimilerse bence bu tasarıyı geri çeksinler. Yapılması gereken bütçenin artırılması. Yaparlar mı? Yapmayacaklar. Çünkü Şimşek buna itiraz edecek.
Kredi kartlarından gayrimenkul ve araç alımında savunma sanayi için para kesilecek. Kredi kartları için bu katkı payının ne zaman alınacağı da belli oldu.
Vergi sisteminde adaletin olduğunu düşünmüyorum. Zenginlerin işte çok vergi verdiğini hiçbir şekilde düşünmüyorum ben. Vergiyi en çok alanlar mesela alt kısımdan daha çok vergi alındığını düşünüyorum ben.
750 liralık pay her yılın Ocak ayının 5. günü itibariyle kart sahibinin hesabına yansıtılacak.
Bir şark kurnazlığıyla güya savunmaya destek olmak adına 70 milyar TL'lik gibi çok küçük bir pay ayrılarak buradan savunma sanayimize destek sağlanmak isteniyor. Bu çok yanlış bir yaklaşım.
Torba yasa teklifini şark kurnazlığı olarak niteleyen ekonomist Serhat Latifoğlu, yapılması gerekenin savunma sanayi bütçesini artırmak olduğunu ifade etti.
Burada yapılması gereken daha makro stratejik bir plan yaparak savunma sanayi harcamalarımızın en az %5'e kadar, bakın yani %2 falan demiyorum, şu anda %1,5, en az %5'e kadar yani 3-4 katına çıkarmamız gerekir savunma bütçemizi. Türkiye'nin savunma bütçesi gayri safi yurt içi hasılasının %1,5'u kadar, çok düşük.
Ben niye vergisini veriyorum ki? Zaten ben de vergi alıyor.